Değerli dostlarım, hepinize Yeni Gün TV ekranlarından selamlar, saygılar ve sevgiler. Bugün sizlere anlatmaya gayret edeceğim konu inekler konuşur. Evet, inekler vücutlarıyla, hal ve hareketleriyle insanlara mesaj verebilirler. İnsanlarda bile biliyorsunuz kendini ifade etmenin %70'i vücut diliyle olurmuş, %30'u sözlerle olurmuş. Hayvanlarda ise bu %100'ü. İneklerin konuştuğunu ve bir şeyler ifade ettiklerini hepiniz gayet iyi biliyorsunuz ve gözlüyorsunuz. Nereden? Bir tane örnek verelim. Mesela kızgınlık gösteriyor. Kızgınlık gösterince ben döl tutma günündeyim. Bugün boğa istiyorum. Bugün döllenmeye hazırım diyor ve bunu <clears throat> bir takım hareketleriyle belli ediyor. Vücut diliyle belli ediyor. Yani bu sizin her zaman gözlediğiniz ve ineklerin konuştuğunu bildiğiniz, ispat ettiğiniz bir olay. Bunu biliyorsunuz. İnekler <clears throat> konuşurlar ancak biz gözlersek bunu görebiliriz. İneklerin konuştuğunu gözlersek anlarız. Gözlemezsek anlayamayız. Kızgınlığı da bazen iyi gözlemediğimiz için kaçırıyoruz. Eğer izledikten sonra onların bize verdiği mesajları alıp tercüme edersek ne istediklerini anlarız, ne dertleri olduğunu anlarız ve ona çare buluruz. <clears throat> Mesela yemliğin önüne gelmiş fakat yemliğe ulaşamıyor bir inek. Bu ne demek? Ablalarım yemlik önünü kapadı, ben yemliğe bir türlü ulaşamıyorum. Yani yemlik mesafesi hayvan sayısına göre uygun değil. İşte bu bir sorun. Yemlik mesafesinin 60-70 santim hayvan sayısına göre yapılmış olması lazım. Hepsi yemliğe gittiğinde bazıları arkada kalmasın diye. Arkada kalan Yemliğe ulaşamıyor. Ulaştığı zaman da yemlikte yemler belki seçilmiş oluyor. Ve ablaları arkadaki ufak tefek daha cüssesi düşük olana bir fırsat vermiyor. O ne yapıyor? Daha az protein alıyor, daha az enerji alıyor, daha az vitamin mineral alıyor, daha az yem alıyor ve verimi düşüyor. Daha az verim veriyor, belki döl tutmuyor. Gördüğünüz gibi inek aslında bize burada bir şey söylüyor. Arka sırada kalan inek. <clears throat> Açım diyor ama yemliğe yanaşamıyorum diyor. Yemlik önünde yeterince yer yok diyor. Demek ki burada biz dam, ahır, barınak yaparken bakacağız. Yemlik mesafesi hepsi gittiğinde en az 60-70 santim olmalı. Hayvan başına hesap ile hepsi gittiğini düşünürsek. <clears throat> Biliyorsunuz benim sürü yönetimi ve koruyucu hekimlikle ilgili konuşmalarımı izleyen arkadaşlar bunu gayet iyi bilir. Ben sürü yönetiminde 4 ana konuya çok önem verilmesini öneririm bilhassa. Kuru ve temiz, iyi kayıt, iyi gözlem. Bu gözlem konusu da işte burada önemle ortaya çıkıyor. Burada. Gözleyeceğiz. Gözümüz hayvanların üzerinde olacak. Şimdi bir inek var. Ayakta duruyor. <clears throat> Yatak yerine gittiği halde yatmıyor. Ayakta duruyor. Ve bize diyor ki yattığım yeri beğenmiyorum. Islak diyor burası diyor. Pis diyor. Ve konforsuz diyor. Dar diyor. Islak, pis, konforsuz, dar diyor. Bakın bize ayakta durarak bir şey anlatıyor. Ve diyor ki aslında diyor bu yatma ortamını beğenmiyorum. Hava da iyi değil burada diyor. Hava da kirli diyor. Ayakta duran inek. Ayakta duran inek demek ki hava kirliliği, o ortamdaki hava kirliliğinden de dertli. Islak diyor, pis diyor, hava kirli burada, konfor yok, dar zaten burası diyor. Hatta inekler biliyorsunuz arkadaş seçerler. Arkadaşlarının yanına giderler. Arkadaşlarının yanında yatmak isterler. Biz aslında rahatça yatan, keyifle, neşeyle yatan ve geviş getiren hayvanlardan verim alırız. İnekler zaten hepiniz bunu biliyorsunuz. Temel noktadır. İnekler inek gibi yatar. Bunu unutmayalım. İnekler inek gibi yatar. Yani yatan inek bizim için iyidir. Gezen inek bir sebeple geziyorsa ancak iyi. Onun dışında gezen inek iyi değil. Sebep ne? Yem yemeye gitmiştir.
Su içmeye gitmiştir. Kızgınlık gösteriyordur. Yemlikten dönüyordur, suluktan dönüyordur. Yani bir sebebi olmalı. Diğer bir konu, şu anda arkamda da görüyorsunuz. Yem seçen hayvan. Eğer inek uzun süre önü boş tutulursa verilen yemi hemen hızla seçmeye başlar. İneklerin öyle bir karakteri vardır. Yemin daneli kısımlarını seçmeye çalışırlar ilk verildiğinde. <clears throat> Ve uzun süre diyor önüm boştu zaten. Sen şimdi bana yem verdin ama diyor ben zaten çok acıkmıştım. Ve bu açlıkla yemin daneli kısımlarını şu anda seçiyorum diyor. Bu bizim için çok tehlikeli çünkü işkembede ekşime yapabilir. İşkembe asidozu yapabilir. İşkembe asidozunun ne kadar tehlikeli olduğunu daha önce birçok programda anlattım. İşkembe asidozunun en önemli tehlikesi topallık ve döl tutmamadır. Ama ilk başta da işkembenin bozulması, iştahsızlık, hatta köpüklü bir yumuşak dışkı, ishal oluşturabilir ve bu iştahsızlık sebebiyle de uzun bir süre verimi de düşebilir. Ama verimi düşer, süt verimi düşer, süt yağı azalır, süt yağı azalır. Bunun dışında topallık ve döl tutmama gibi sorunlar da oluşur ileriki vadede. Onun için bu yem seçmeyi önlemek aslında bir çeşit asidozu önlemektir. Onun için uzun süre yemlik önü boş kalmamalı. Uzun süre yemlik önü boş kaldığında da yem verilirse iteceğiz bir süre sonra gelip gelip. İteceğiz. Seçiyor ya, iteceğiz. Onun için biz açık büfe yemleme öneriyoruz. Açık büfe yemleme. Yani her gittiğinde yem bulacak. Doğum oldu. 40, 50, 60 gün geçti. İnekler çok zayıf. 40'ı çıkan inek zayıflarsa, 40'ı çıkan inek zayıflarsa bu bizim için sorundur. Ve beni beslemede başarılı değilsin. Bir de benden yavru istiyorsun ama benim şu anda sana bir yavru daha verecek mecalim yok, enerjim yok diyor. Bakın gene bir konuşuyor inek. Şey ifade ediyor. Beni besleme konusunda başarılı değilsin ama diyor bir tane daha yavru istiyorsun. Değil mi? Beni gebe bırakmaya çalışıyorsun. Ama diyor öyle bir enerjim, öyle bir mecalim kalmadı diyor. Peki tersi de olabilir mi? Özellikle doğumdan önce Geç döl tutturulmuş ineklerde çok gördüğümüz bir sorun var. Geç döl tutturulmuş. Döl tutturulmuş ama çok geç döl tutturulmuş. Bu da obez inek, şişman inek. Geç döl tutturulmuş ineklerde bunu çok yaşıyoruz. Beni diyor ondan sonra besliyorsun ama ben de dölde tutmadıydım. Şimdi tuttum ama bakma sen diyor. Kilo da aldık bu arada. Ben de kilo alıyorum, şişmanlıyorum diyor. Ve doğumdan önceki günlerde şişmansa doğumdan sonra bir ifade var ineklerde. Diyor ki doğumdan sonra bak diyor böyle olursa diyor senin başına iş açarım diyor. Ve gerçekten doğumdan sonra obez inekler, şişman inekler o kadar çok büyük sorunlar yaşatıyor ki hayvan sahiplerine. Bunların yani en az 12 tanesini biliyoruz. Daha fazla da olabilir. En az 12 tanesini biliyoruz. Yani doğumdan sonra yaşadığınız sorunları şöyle bir göz önünde geçirin. Mesela ketozis, karaciğer yağlanması, tekrar döl tutmama veyahut ani ve hızlı bir zayıflama ile bütün vücut yağlarının kana karışması ve karaciğere yapışması, karaciğer yağlanması. Onun dışında da başka diğer sorunlar ortaya çıkıyor. Bunları yaşıyorsunuz. Özellikle ketoz ve karaciğer yağlanması obez ineklerin doğumdan sonra başına gelen en önemli iki sorun. Çünkü yağlı karaciğer hastalığını tedavi etmek çok zor. Büyük oranda bu hayvanları kaybediyoruz. Onun için şişman, obez inekten uzak duracağız. Evet, yemlikte bakıyorsunuz, böyle yemlik önünde yürüyorsunuz. Biz buna yemlik okuma diyoruz. Böyle gidiyorsunuz ve bakıyorsunuz sap, saman, önünde yem varmış sanıyorsunuz. Aslında yem falan yok. Saplar kalmış, iri iri samanlar kalmış, koçanlar kalmış, yenilemeyecek, yem beğenmediği ineğin yem sandığımız aslında yem olmayan maddeler kalmış. İşte o zaman ne diyor? Açıkça söylüyor, beğenmedim diyor. Beğenmedim diyor. Ve böyle olunca da akla ne geliyor? Daha az mineral, daha az vitamin, daha az enerji ve daha az protein aldı. O akla geliyor. Ondan sonra da işte verim düşüklüğü. Süt verimi düşüyor. Sonra da döl verimi düşüyor. Sırtını kamburlaştırarak yürüyen inek. Sırtını kamburlaştırarak yürüyen inek ise bize ne diyor? Ayaklarım ağrıyor diyor. Sırtı kambur yürüyen inek öyle diyor. Ayaklarım ağrıyor diyor.
Yine ağzını açıp dilini çıkaran inek, ağzını açıp dilini çıkaran inekse bize yazın özellikle sıcak günlerde sıcaktan bunaldım. Şimdi sütüm de azalacak. Bir süre sonra döl tutmama gibi ve topallık gibi sorunlarla da karşılaşacağız. Süt yağım da zaten azalacak, haberiniz olsun diyor. Ağzını açarak soluyan yaz aylarında dilini çıkaran inek. İşte sıcaklık, sıcak stresi. İşte sıcak stresi. Bir inek yemliğin kenarını tırtıklıyor, yalıyorsa, yem olmayan maddeleri yemeye çalışıyorsa, zincirini kemiriyorsa, duvarları yalıyorsa bu da benim canım çok sıkkın, stres altındayım. Zaten burası çok kalabalık, çok sıkışık. Bir de mineral eksikliğim de olabilir diye bize bilgi veriyor. Ama bunu sadece mineral eksikliğine bağlamayalım. Çünkü stresin önemi en az mineral eksikliği kadar etkin. Burada hani birçok bilim insanı fosfor eksikliği olduğunu söylüyor. Pika biliyorsunuz, pikayı biliyorsunuz. Pika fosfor eksikliği olduğunu söylüyorlar ama kesin net değil bu. Bazen çinko, bazen mangan eksikliği de buna sebep olabiliyor. Ancak stresin önemini bilelim. Sıkışık, dar, efendim kalabalık, stres yaratıcı etkilenimleri çok olan damlarda bu çok sık görülüyor. Yine minerali eksikliği konusunda hastalık oluştuktan sonra, pika ortaya çıktıktan sonra yapılan, ha bu fosfor eksikliği, fosfor verelim, bu çinko eksikliği, çinko verelim gibi tedavi metotları bazen işe yaramıyor. Hani fosfor eksikliğiydi? Verdik işte. Ama düzelmedi. Hani çinko eksikliğiydi? Verdik. Hani mangan eksikliğiydi? Verdik ama düzelmedi. Demek ki tek başına bunlarla değil. Pika pika karışık bir iş. Yani yem olmayan maddelerin yenilmesi. Tabii inekleri gözlerken dinlemek de lazım. İşte mesela inliyor mu, bağırıyor mu, efendim böğürüyor mu? Bunlar da tabii bizim için önemli. Sadece gözle değil, kulakla da takip etmek lazım. Bunlardan bir tanesi çok ilginç. İnekler 8 saniye işiyorlar, yani idrar yapıyorlar. 8 saniye. İdrara başladığı zaman 8 saniye sürüyor. 8 saniye. Ve 6 saniyenin altında işeyi bitiriyorsa inek susuz kaldığını gösteriyor. Susuz kaldım diyor.
Çok enteresan bir bakış açısı. Yine kapalı damlarda kapı önlerine gidip oralara biriken inekler ne diyor? Benim içerideki havayı ondan sonra beğenmedim, içerideki hava hoşuma gitmedi benim diyor. Ben diyor hava arıyorum, temiz hava arıyorum ve onun üzerine diyor ki bize buranın zaten havası benim için uygun değil diyor. Zaten biz havalandırma yapmayan bir ülkeyiz. Yani şöyle temiz, havalandırmalı damlarımız yok. Var ama onların sayısı çok az. Yani onların çok çok değil onlar. Hep böyle kapalı, sıkışık, havasız, birbirinin nefesini koklayan amonyak, metan gazı dolu damlarda hayvanları tutuyoruz. Onlar da eğer becerirlerse bize bunu gösteriyorlar. Kapı önlerinde şurada burada durup biz temiz havaya muhtacız diyorlar. Evet, yine insanları görünce inekler kaçıyorsa, insanları gördüklerinde inekler kaçıyorsa bana kötü davranıyor diye ifade ediyorlar. Çünkü inekler meraklıdır. İnsanları gördüklerinde yanlarına gelip yalamak, dilleriyle uzanmak isterler. Fakat tam tersi inekleri görünce, inekler insanları görünce kaçıyorlarsa burada bana kötü davranıyorlar. Bana vuruyorlar, sopayla, hortumla bağırıyorlar, bana kötü davranıyorlar. Ben de onun için insan görünce kaçıyorum diyor. O da aslında bir ifade. İşte konuşuyor. İnekler konuşur. Evet. <clears throat> Yine kızgınlığın tespitiyle ilgili konuya da bir göz atalım. Biliyorsunuz kızgınlıkları gözlerken hayvanların vücut dilleri bize çok şey ifade ediyor. Eğer biz kızgınlığı iyi gözleyemiyor isek kaçırıyoruz. Mesela bunu günde eğer gözle yapıyorsak 4 kere 5 kere yapmak lazım. En az 4 kere yapmak lazım. En az günde 4 kere yapmak lazım. Bunu yapan çok az. Ama yapan da var. Eğer gözle, yani başka bir alet malzeme kullanmadan gözle yapıyorsak birkaç saat içinde aralıklarla bunu yapmak lazım. Mesela sabahleyin 10'da bir gözledik. Öğleden sonra 2'de gözledik. Akşamüstü 6'da gözledik. Tamam da sabaha doğru da kızgınlık gösterebilirler. O arada kimse gözlemiyor, uyuyoruz. Ve o inekler sabaha karşı kızgınlık gösteriyor, oluyor, bitiyor her şey. Ve biz bakıyoruz birkaç saat sonra kızgınlık geçmiş. Hatta kızgınlık geçtiğini gösteren kan da akıtmış. Demek ki biz kızgınlığı kaçırmışız. Bütün bunlar işte aslında gözleme dayanıyor. Kızgınlık kaçırmak aslında döl verimi sorunlarının en başında geliyor. Kızgınlık kaçırmıyorum diyor birçok çiftçi dostumuz. Fakat kızgınlık kaçırmak döl verimi sorunlarının en başında geliyor. Çünkü orada başlıyor iş. Onu kaçırdık mı sonra devamı bitti. Hayvanlar 21 günde, 20 günde, 21 günde kızgınlık gösteriyorlar. Biz o ineğin o andaki bize verdiği sinyalleri almamız lazım. O da gözlem ister. Bakmak lazım. Bakmak lazım. Bakıp da geçmek değil. Bayağı bayağı dikkatle bakmak lazım. Bakıp geçerek değil. Çünkü inekler her dakika kızgınlık belirtisi göstermiyor. Özellikle durma, atlama, atlayana müsaade etme. Durma, atlayana müsaade etme. İzin verme. Tabii bunları biz eğer bu şekilde takip etmiyorsak, inek de hatta biraz verimli bir inekse, yani süt verimi de yüksek bir inekse, kızgınlık hızlı bir şekilde oluyor, bitiyor, geçiyor. Aslında ineklerin iyi gözlenmesi ve onların lisanından anlamak, yani onların vücut hareketlerini anlamak, iyi gözlemek bir çeşit koruyucu hekimlik hizmeti. Erkenden olayı algılıyoruz. Ve bize olumlu olarak bu gözlemler geri döner. Ve bunu biz hemen algılayıp ona göre harekete geçeriz. Bir çeşit bize belki de alarm sistemi. Hemen size bilgi veriyorum. Yine diyelim ki gözledik. Çok da güzel gözledik. Yetmeyebilir, yetmeyebilir. O zaman bize verdiği işaretler dolayısıyla bazı tahliller yapabiliriz. Örneğin ketozisten şüpheleniyorsak keton cisimciği tahlili yapabilir veteriner hekiminiz ya da Kaliforniya mastitis testi yapar mastitisi anlamak için. Çünkü gizli mastitiste dışarıdan işte sıcaklık, ellediğiniz zaman sıcaklık, efendim kızarıklık, şişlik görülmeyebilir.
Görülmeyebilir ama içeride mastitis mikropları mevcuttur. Mastitis de vardır. Süt yapan hücreleri de patlatıyordur, bozuyordur. Ama biz bunu ancak Kaliforniya mastitis testi yaparsak ya da somatik hücre sayarsak görebiliyoruz. Demek ki ineklerin konuşmasını tercüme ettikten sonra bazı tahlil usulleriyle de o olayları ortaya çıkarmak lazım. Örneğin işte CMT, Kaliforniya mastitis testi ya da ketozis testi gibi. Ve ketozisin bir de biliyorsunuz iyi gözlersek sinirsel sorunları da ortaya çıkabilir. Onu da bize bir işaret olarak algılayabiliriz. Bunun dışında dışkıları kontrol etmekte, yani dışkılara bakmakta yine bir kontrol mekanizmasıdır. Dışkılara bakarız. Dışkı köpüklü mü? Cıvık mı? Çok mu yayılıyor? Çok mu yumuşak? Çok mu sert? Böyle büyük bir kestane gibi, at dışkısı gibi mi? Yoksa böyle yayılmış köpük köpük mü? Rengi nasıl? Kokusu nasıl? Yani bunlar da gözlemin aslında bir parçası. Sadece gözle değil, bakın burnumuzla da algı yapabiliyoruz. <clears throat> İnekleri gözlersek ve yorumlarsak ve onların ufak tefek tercümelerini de yapabilirsek kendi kendimize bir koruyucu hekimlik hizmeti yapmış oluruz. Evet değerli dostlarım, gördüğünüz gibi inekler konuşur dedik ve neler ifade ettiklerini bu şekilde söyledik. Konuşma yetmiyorsa dinleme, dinlenme yetmiyorsa koku duygusu, bunları da görmek lazım. Ondan sonra da tercümesini yapıp buna göre veteriner hekiminize bilgi vermekte fayda var. Belki tahlil yapıp olayı açığa çıkarabilir. Evet, bugünkü konumuz inekler konuşur konusu idi. Gördüğünüz gibi inekler resmen <laughs> konuşuyorlar. Yeter ki biz dinleyelim, anlayalım, tercüme edelim ve derde çare olmaya çalışalım. Hepinize Yeni Gün ekranlarından selamlar, saygılar, sevgiler değerli dostlarım.